Merhaba, ben fiyat dedektifiniz Fatma. Bugün BİM 24 Haziran Salı kataloğuyla sizlerleyiz. Güncel katalogları kaçırmamak ve kanala destek olmak için abone olmayı unutmayın. Şimdi ürünlere geçelim. Savan 1 kilo aşurelik buğday 24 lira 75 kuruş. Yurdum haşlanmış bakliyat çeşitleri kuru fasulye veya nohut 29 lira 75 kuruş. Yayla hazır aşure 200 gram 28 lira 50 kuruş. Doktor Oetker aşure 222 gram 47 lira 50 kuruş. Tariş aşurelik küp kesit kuru incir 150 gram 49 lira. List aşurelik çiğ yer fıstığı 300 gram 52 lira 50 kuruş. Meray kırık ceviz içi 400 gram 189 lira. Keyifçe soyulmuş çiğ badem 130 gram 89 lira. Gürsoy kıyılmış fındık 100 gram 64 lira. Tariş lokmalık kuru incir 300 gram 99 lira 50 kuruş. Sanitta dolmalık fıstık 25 gram 79 lira 50 kuruş. Sanitta karanfil 25 gram 19 lira 50 kuruş. Sanitta kuş üzümü 75 gram 37 lira 50 kuruş. Destan kabuk tarçın 50 gram 27 lira 50 kuruş. Destan Hindistan cevizi 120 gram 38 lira 50 kuruş. Fresh Up kapaklı aşure kabı altılı 27 lira 50 kuruş. Fresh Up alüminyum aşure kasesi onlu 27 lira 50 kuruş. Olkap desenli aşure kasesi altılı 55 lira. Hasata basmati pirinç 77 lira 50 kuruş. Hasata 1 kilo bulgur çeşitleri 34 lira 50 kuruş. Efsane baldo pirinç 5 kilo 335 lira. Selva makarna çeşitleri fiyonk burgu ve kalem 14 lira 75 kuruş. Bizim margarin paket 4 adet 250 gram 105 lira. Keyifçe Antep fıstıklı fitil lokum sade ve nar aromalı 69 lira 50 kuruş. Söke 8'li ekmek lavaş 360 gram 22 lira 50 kuruş. Vasa gevrek ekmek fibre 230 gram 69 lira. Ece yeşil zeytin 110 lira. Kaanlar siyah zeytin 2 lişli 125 lira. Kristal Anatolia natürel sızma zeytinyağı 1 litre 199 lira. Doğanay %100 limon suyu 250 ml 22 lira. Agu Baby bebek bezi aylık paketler 245 lira. Familia Plus Natural kağıt havlu 179 lira. Familia Plus Natural tuvalet kağıdı 249 lira. Viking çamaşır yumuşatıcısı 5 litre 105 lira. Hyper Hippo yoğun kıvamlı çamaşır suyu 3700 ml 95 lira. Cif Ultra Sakura ovma kremi 750 ml artı kir ve yağ sökücü sprey 1022 ml 119 lira. Domestos yüzey temizleyici 1500 ml 59 lira. Domestos WC Blok 139 lira. Omo Express sıvı çamaşır deterjanı 1480 ml beyazlar için 164 lira. Veet tüy dökücü krem 100 ml kadın 95 lira. Veet tüy dökücü krem 200 ml erkek 195 lira.
Gillette Venus Riviera tıraş bacakları kadın 149 lira. Molped hijyenik pet gece 69 lira. Molped günlük hijyenik pet incecik 39 lira. Mr. Oxy Maxima sıvı başık deterjanı 39 lira 50 kuruş. Natural Love yapışkanlı silikon dekolte sütyeni B ve C beden 189 lira. Natural Love göğüs dikleştirici gizleyici bant 9,5 santim 109 lira. Elite Life dikişsiz uzun boxer kadın S, M, L, X beden siyah ve ten rengi 59 lira. Mara damla başlıklı biberiye lavanta bakım yağı 100 ml 99 lira. Mara biberiye lavanta saç suyu 200 ml 99 lira. Flormar göz dudak kaş kalemi çeşitleri 99 lira. Sheila Capitol deodorant kadın erkek 100 ml 49 lira. Golden Rose şampuan 430 ml 89 lira. Golden Rose saç kremi 430 ml 89 lira. Luxe saç proteini 100 gram 69 lira. Dove Cream Bar 29 lira 50 kuruş. Sheila Men's Roll-On 50 ml 49 lira. Ivory ıslak havlu 3 adet 25 lira. Comfort Family patik çorap kadın onlu 105 lira. Comfort Family patik çorap erkek 109 lira. Detan elektrolikit cihaz artı yedek 159 lira. Detan elektrolikit yedek 199 lira. Defans sinek kovucu vücut losyonu 90 ml 85 lira. Hazarbey aşurelik meyve karışımı 250 gram 79 lira 50 kuruş. BİM 24 Haziran Salı kataloğunun sonuna geldik. Güncel katalogları kaçırmamak ve kanala destek olmak için hemen kanala abone olun ve bildirimleri açın.